Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Granny'e benzer bir oyun oynayacağız. Zaten hepimiz Granny'yi biliyoruz. Onun benzeri oyunu yapmışlar. Bilgi açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Aynı Granny'deki gibi masalar falan var. Buralardan bir şey çıkmıyor diyecektim. Piggy geliyor. Ayak seslerini duyuyorum. İyi dinleyin. Bakın geldi. Piggy geldi. Ben daha önce bunu bir oynadım. Çok güzel. Granny'e benziyor. Ama Granny'nin sıfatını değiştirmişler. Ben bu videoyu kapak fotoğrafı koyar mıyım bilmiyorum. Aha, kendisi devirdi la. Durun. Sadece kendisi devirdi. What? Kapan koydu. <laughs> Ya bu Piggy salak mı ya? Ya Piggy bir git de bizi rahat bırak ya. Yani Granny. Ya kendisi deviriyor. Bug'a girdi herhalde. Lan bug'a girmiş. O yatacağı zaman bödecek. Ya bekle. Neyse kapatmıyorum. İkinci gün reklam çıktı. Ben bu interneti kapatayım. Tamam. İkinci gün diyor. Yani pardon, üçüncü gün mü? Neyse. Ben birinci günü hiç oynamadım. Siz oynadıysam da sizlerle gün oynamışımdır. Burada oyunun yapımcısı galiba. Ha, Roblox fandan yapılmış bu. Çünkü Roblox oynayanlar bilir. Bu Piggy. Hayda hasikome. Ben şuraya saklanayım. Ya başlayacağım ya. Ya kapana kısıldık. Gidemiyor. Oho. Lan yanlışlıkla kısıldım. Bakmayacağım. Hem size sıfatını göstermiş oldum. Evet. Şuralar bari açalım da gelsin Granny. Yani istiyorsanız bu serinin devamını ettirebilirim de. Bu kapan açılmıyor galiba. Geçmiş olsun. Ya bari bir şeyler de vereyim ya. Granny her şeyin sesinin gelmesi lazım. Gel lan. Aç lan. Heh. Tipini sıfatını görün. Lan gel lan bir. Gel lan, ben en ufak sesi duyuyordun sen.
Lan Granny. Oyunda bug oluştu herhalde. Granny. Kafa 1 milyon. Kafa 1 milyon. Neyse. Orada pardon. Yanlış bir şey geldi. Neyse boş ver ya, uçmadı. Ya, bu da yine kafayı. Ya, Granny'cim, Granny. Yani Piggy bak. Gel lan, gel beni öldür. Bakın sıfatına bakın Granny'nin. Gördünüz zaten beni öldürürken de görüyorsunuz. Bunun sonunu ben şey yaptım, oynayıp baktım. Aynı Granny'deki gibi bizi merdivenlerden aşağı atıyor. Aşağı atıyor yani nanalıyoruz. Daha sonra da biz bayılıyoruz. Ondan sonra da biz ayıldığımız zaman Granny bizim suratımıza bakıp böyle yapıyor ve bitiyor. Bu kadar. Her şeyini anlattım. Üst katı bakmadım ama. Üst katı hiç gezmedim. Mutfak falan aynı. Bakın. Bir Granny'nin sıfatını değiştirmişler. Geliyorlar. Kaç. Neyse bir ondan mı korkacağız ya? Kocaman saklanma yeri var. Hadi gel lan Granny. Adamsan gel. Eğer Granny'nin komik montaj videolarını istiyorsanız kanalıma abone olup ve yorum yazmanız yeterli. Arkadaşlar benim kanalım yine bir haftaya ertelendi. Çünkü nedenini ben de bilmiyorum. YouTube kafasına göre sallıyor herhalde. Mesela o gün gelmeyince açamıyorum mesela kanalı. Lan gelsene Granny. Burada fotoğraf olması gerekli. Neyse. Ya bunu da açıkta şey yapsak böyle. Bakın bakın bakın. Şimdi nasıl gelecek? Lan Granny gelmiyor mu? Lan şimdi gelir, aman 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 aman. Granny'ciğim. Granny.
Bunu düşürebilir mi? Ama ben kendim düşmek istemiyorum. Aşağıda olabilir. Ana. Uy, ödüm koptu lan. What the? Granny aşağıda. Bakın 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 bakın. Bakın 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 bakın. Bakın şimdi buraya gelir bu. Burada da Bonnie'de da Roblox falan yazıyor ya. Anam! Neyse. İstiyorsan sonunu da göstereyim ben size. Hemen 6 dakika olmuş. Ne ara ya? Hadi uyan. Bakın. Yaralıyız galiba. Her tarafımızda kanman var. Aman Granny. İşini bitireceğim lan ben senin. İşini bitireceğim. Sen deliysen biz de deliyiz. Kapan koymuş. Baba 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 baba. Numaralar bak. Numaralar. Lan. Kilitlersiz kome. Neyse ben kendimi yakalanayım. İstiyorsan kapana da yakalayayım. Al Granny. Bana mı girdin sen? Yok. İstiyorsanız ben bunu göstereyim. Sonunu. The Left Die. Yani son gün. Yani oyunu tanıtmak için hep ölüyorum. Normalde oynuyorum. Yani güzel oynayabiliyorum derim de o kadar da profesyonel, neyse anladınız siz. Değilim. Uzman değilim yani. Uzman kısacası. Burada ışınlanma falan yok mu ya Car Parking'deki gibi? Gel lan Granny. Adamsan gel. Adamsan gel. Arkadaşlar kardeşim geldi, bekleyin. Arkadaşlar geldim. Bu arada Granny gelmiş, haberim yok, saklandım. Allah Allah, ben saklanınca Granny de çıkmıyor ortaya. Psst, Granny. Granny. O nasıl sesti ya? Hani orada bir remix adamdaki orada acı biliyor musunuz? Remix adam izleyenler. Ağlarım diye ses çıkarıyordu ya, onun gibi. Ama aslında ben de ses çıkartabiliyor musun? Ano. Geliyor mu?
Gelsin bakalım. Atlayalım. Dın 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 dın. Hem de atladık. Aa bak ben bu sonu hiç görmedim. Ha biliyorum. Kesiyor. Ben de kumlu yeri görünce acaba başka bir son mu diyeceğim de. Yok. Öteki oyunda da vardı. Game over diyor ve oyun bitiyor. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz ve kanalıma abone olmayı düşünüyorsanız ve bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız, farklı Granny modlarını istiyorsanız videoya beğenip abone olup yorum atmanız yeterlidir. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Zaten çok yorum gelmiyor. Eğer 10 abone olursak video geliyor. Güzel bir yani video değil de müzik geliyor. 10 abone olalım hadi lütfen olalım. Kayıt mı gitti? Diyeceğim de yok. Ben burada kapatıyorum arkadaşlar. Bu neden siyah ekran verdiyse bana. Neyse. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.